On ikiye bir var. Nasıl başladı, ne vakit başladı bilemiyorum. Ama ilk belirtiler 9 yaşımdayken patlak verdi. Misafirlerle bahçede oturuyorduk. Yaşlı bir zat saati sordu. Aksi gibi kimsede saat yoktu. Eniştem içeri saate bakmaya koştu. Ben o aralık 3'ü 23 geçiyor deyivermişim. Bu tutturuşa öyle kimse şaşmadı. Boğaz'da geçen vapurlara bakıp zamanı bazen dakikası dakikasına kestirmek mümkündür. Görünürde vapur falan olmadığı anlaşılınca gözleri fal taşı gibi açıldı. Peki ama nasıl bildin? Bilmem dedim. Dilimin ucuna geliverdi işte. Rahmetli halam, tesadüf canım dedi. Attı tuttu işte. Olmaz mı böyle şeyler? Öbürküler de evet dediler. Tesadüf ama bu kadar olur yani. İnsanlar mantıklarının normal akışına uymayan olayları bu üç hece ile güzelce ortadan kaldırıverirler. Kahinliğimini sırf bir tesadüfe dayalı oy birliğiyle kabul edildi. Hatta ben bile buna inanamadım. İnanacaktım. Aradan 2 hafta geçmiş geçmemiş ki bir gece ter içinde yatağımdan uyandım. 1'e 5 var, 1'e 5 var diye sayıklıyordum. Kalktım, lambayı yaktım. Dededen kalma ihtiyar duvar saati 1'e tam 5 kalayı gösteriyordu. Niye uyanmıştım? Bu sayıklama neden? Saat 1'e 5 kalayı gösterdiğini rüyada mı görmüştüm yoksa uyku ile uyanık arasında mı? İçime bir doğdu. Biraz sonra saat dan diye biri vurunca kafama tokmak inmiş gibi ayıldım. Hayır, bu defaki tesadüf olamaz. Başım dönüyor, kulaklarım uğulduyordu. İçimi tarifsiz bir korku kapladı. O güne kadar benden gizli içime işlemiş durmuş bir saatin tiktaklarını ilk defa o anda duyar gibi oluyordum. Bu tiktaklar kalbimin atışı temposuna olsa şaşmayacaktım. Ama değil, acele işleyen bir cep saatininkine benziyordu. Çok ağır, daha tok. Tıpkı ağırbaşlı bir pandül gibi. Önce bir kabus geçiriyorum sandım. Kalkıp elimi yüzümü yıkadım. O tempo hala kulaklarımı zonklayıp duruyordu.
Yalının boş odasından birine kapandım. Boşuna gecelikte bahçeye çıktım. Rıhtıma vuran dalgaların temposu da şaşılacak derecede içimdeki ölçüye uyuyor. Lamıcım yok. Tozutuyordum. Ter içinde oraya yığılmışım. Gelip beni ayıltmışlar. Yatağıma yatırmışlar. Boş odada neyi aradığımı, bahçeye neden çıktığımı sordular. Söylemedim. Hastalıktan doktordan oldum. Hastalıktan doktordan oldum bittim korkarım. Bunu bir delilik başlangıcı sanmıştım. Söylemezsem sanki kendi kendime düzelecekti. Sırrımı evdekilere açmamakla iyi etmemişim. Belki o zaman bir çaresine bakarlardı, önüne geçerlerdi. İlk korkularım yatışınca bu keşfimden övünç bile duymaya başladım. Saate bakmadan saati bilişim. Mektep arkadaşımların arasında duyuluverdi. Saati olanlar saatlerini benimle düzeltiyorlar. Olmayanlar dersin bitmesine kaç dakika kaldığını benden soruyorlardı. Benim bu marifetimi bilmeyenlerle bahse girip sırtımdan para kazanan açık gözler bile oldu. Üniversiteye gidince bu melekem daha da keskinleşti. Şimdi artık yalnız akreple yelkovanın değil, saniye ibresi bile kaçta bulunduğunu bildiğim oluyordu. Bir keresinde bu bir atletizm maçında 800 metre derecesini daha kronometreler ilan etmeden bilmişim. O zaman gazetelere bile geçti bu. Hatta benim üzerime zamanın en tanınmış doktorlarından biri beni arayıp buldu. Bir takım sualler sordu. Saat tahmini yaptırdı. Sonra Doktorlar Cemiyeti'nde hakkımda bir tebliğ yayınlandı. Hiç unutmam rapor, süjede aşın derecesine gelmiş bir işitme hastası ve 6. his derecesinde bir zaman hafızası müşahede edildi diye başlıyordu rapor. Bana kalırsa ben bu soya çekme ile izahı taraftarlısıydım. Şeceremi araştırdım, bulamadım. Ama soyumda muhakkak zamanla, saatle fazla uğraşmış bir insan ne de ne bileyim ben bir saatçi, bir muvakkit bulunmalıydı. Yoksa doktorların dediği gibi bütün suçu odamdaki duvar saatine yüklemek bana biraz tek taraflı bir izah gibi geliyordu. Odamdaki saat atalarımdan kalma bir duvar saatidir. Tam karşısında dedemin bir hattı ile büyük babamın üniformalı resmi arasında sanki onlardan bir şeymiş gibi durur. Dünyaya ilk geldiğimde kulağımda ilk aldığım ses tiktakları onun tiktakları olmuş. Çocukluğumu sade çocukluğumu mu ya gençliğimin de gecesi gündüzü o saatin tiktakları noktaladı.
İçimdeki pandülün tiktakları da tıpı tıpına tam onun pandülünün temposunda. Öyle ağır, öyle tok. Şimdi doktorların tezi şu: normal üstü bir duyma hasam olduğu için şuur altım bu pandülün temposunu adeta bir plak gibi zapt edip kendisine sindirmiş. Şimdi ben o yokken bile onu duyar gibi oluyor. Bir yankısı gibi onun temposunu idame ettiriyormuşum. Hasılı onunla denk işleyen canlı bir saat olup çıkmışım. Doktorlara vız geliyor. Bir sinir doktoru için saatleşen bir insan, kendine at sanan, tren sanan olmuş bir armut, bir armut sanan kadar olağandır. Sapıklık böyle bir şeyle başlıyor. Hangi doktor hastasına resmen sen tozutuyorsun dostum demiştir? Bunu ben kendi irademle alt etmezsem beni doktor mu kurtarır, ilaç mı, telkin mi? Hemen kesin bir prensip kararı verdim. Bundan böyle saat tahminlerden paydos. O güne kadar lüzumsuz saydım için hiç saat kullanmazken ilk defa kendime bir saat aldım.